Kızı zorla şey yapar gibi. Üstelik ben de sana bayılmıyorum. Dediğim gibi yanlışlıkla.
Küçüklüğümden beri biliyordum evlenmeyeceğimi. Hastalanmıştım. Kontroller falan. İnsan o yaşta anlayamıyor tabii. Ama öyle söyledi doktor. Çocuğum olmayacakmış benim. Belki böyle olmasaydı hiç evlenmek istemezdim. Belki hiç çocuk istemeyecektim. Ama şimdi çocuklarım doğmadan, yuvam olmadan yaşayacağımı bilmek zor geliyor. Belki hiç bilmeseydim özgürdüm. Şimdi kim bana böyle yaklaşmaya kalksa sadece ona veremeyeceğim şeyi düşünüyorum.
Yani bu o kadar da...
Sakın, sakın bana çocuksuz da olur deme Neslihan. Ya kim duysa aynı lafı söylüyor. Ömrünü çocuklarına adamış insanlar çocuk o kadar da önemli değil demeye başlıyor ama önemli. Önem verecek biliyorum. Ben ölüm gibiyim. Böyle